Hayatımda ilk kez nar ekşisi yaptım. Gerçekten çok mutluyum başardığım için. Bahçemizin nar ağacını bu şekilde gösteriyorum sizlere. Tek tek hepsini topladık. Daha doğrusu ben iki tane topladım. Geri kalanını eşim topladı. Hakkını yemeyeyim şimdi, değil mi? Hadi o zaman tarife geçelim. Narı dilediğiniz gibi taneleyebilirsiniz. Tabii ki ille benim yaptığım gibi yapmanıza gerek yok. Ben annemin usulü yaptım. Bu şekilde doğradım gördüğünüz gibi. Önce bir kapağını açıyorum bu şekilde. Çevirince zaten çık diye çıkıyor bu şekilde. Çizgiler oluyor. Bu narın çizgilerinden bıçak yardımıyla çizikler çekiyorum. Maksadım narı döverken hepsinin kolay bir şekilde çıkması. Narı dövmeyi de zaten internette her bir yerde bulabilirsiniz. Yani bu, e, özel bir şey değil. Bu şekilde aralıyoruz. Ortasındaki beyaz perdeyi çıkarıyoruz. Bazı narlarda hafif bir şekilde çıkıyor. Bazılarında biraz zorlanabilirsiniz ki ben burada hafiften bir zorlama yaşadım. Narı ters çevirip tahta kaşın arka tarafıyla sert bir şekilde vuruyoruz. Bu şekilde kolaylıkla nar tanelerini ayıklayabiliriz. Yaklaşık yirmi tane nar kullandım. Bu şekilde döverek gördüğünüz gibi içeri, içerisi güzel bir şekilde çıktı. yirmi tane narımızı bu şekilde taneledik. Bu arada narın eşki olmasına mutlaka özen gösterin. Ben katı meyve sıkacağından suyunu çıkardım ama dilerseniz farklı yöntemlerde kullanabilirsiniz tabii ki. Postasını da ayrıyetten tülbentten geçirdim. Suyunu da ayrıyetten tülbentten geçirdim. Çünkü üzerindeki o beyaz köpüğün tamamıyla geçmesini sağlamak istedim. Bu şekilde suyu hazır oldu. Bir çay bardağı kadar da kendime ayırdım tabii ki. E, bu zahmetin bir ödülü olması lazımdı. Nar suyum kaynadıktan sonra üzerindeki bu beyaz köpüğü alıyorum. Daha sonra kısık ateşte yaklaşık üç dört saat istediğim kıvam alana kadar kaynatmaya devam ediyorum. Arada bir gelip karıştırıyorum, tabii ki ihtiyaç kalmadı ama kısık ateşte yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Yanma ihtimali olmayacaktır. Bu şekilde kıvamını kontrol ediyorum. Tam benim kıvamda, akışkan bir kıvam. Neden? Çünkü yemeklerde ve salatalarda kullandığımızda kolay bir şekilde bütün, e, o malzemelere yayılabiliyor.
Bu arada bir bilgi vereyim size. Azerbaycan'da nar ekşisine nar serab denir ve özellikle balık yemeklerinde kullanılır. Evet, nar eşkim hazır. Başka bir kaba aldım rahat bir şekilde şişeye eklemek için. Sirke şişesi kullandım. Ben bu tarz şişeleri atmıyorum. Yağdanlık olarak da bazen kullanabiliyorum. Bu şekilde şişeye ekliyorum. Daha sonra buzdolabında muhafaza edeceğim. Bu şişe bana bir seneden fazla gider zaten. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.